Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte balıklı model yapacağız kırkyama. Ben şöyle üç tane maviden kare parça hazırladım. Balıklı modelimiz için. Bir tane kırmızıdan kafa hazırladım. üç tane kırmızıdan yine kanat, bir tane de kafa hazırladım. Bu kanat ve kafaların yapımı arkadaşlar. Kare parçayı alıyoruz. üçe ikiye katlıyoruz. Katlıyoruz. Tekrar geri katlıyoruz. Bu şekil buradan böyle makasla kestiğimiz zaman kanatlarımız, kafamız oluşuyor. Tekrar şöyle yapıp böyle de kesebiliriz arkadaşlar. Daha düzgün olur. Şimdi balığımızı düzenleyelim. Balıklı modelimizi. Şimdi kuyruğunu yerleştirelim. Bunu bu şekil isterseniz bir kapatıcıyla dikebilirsiniz. İsterseniz zikzak varsa makinenizde. Kafası. Bu şekil balıklı modelimiz arkadaşlar. Göz falan yapabiliriz bitirdikten sonra. Çocuk pikelerine falan güzel bir model.